Ee, başlangıca paradigmanın yeni silahından bahsetmek <laughs> tahmin edebileceğin gibi gitti. Herif habire bu gerçekliğimizin sonu olabilir deyip duruyor. Ama hala ipe sapa gelmez şeyler için kin tutup gerçekliği kurtarmayı zorlaştırıyor. Bu iç çatışmadan bıktım. Paradigmanın denememiz gereken bir planı var. Şu şemaları bilim insanının laboratuvarına bırak. Gizlice. Başlangıcın kırılgan egosunu da korumuş oluruz. Hmm, ben olsam o takma bıyığı seçmezdim. Kaşındırır. Ama iş görür. Götür bakalım planları. O bunlarla ne yapacağını bilir. Bu savaşı birlikte sonlandıracağız. Başlangıç istese de istemese de.